Nurcan. Nurcan.
Hı.
Uyuyor musun?
Gözlerimi dinlendiriyorum.
İyi yapıyorsun vallahi ya. Sabaha kadar nöbet tuttuk vallahi. Nurcan.
Efendim Alper.
Şimdi sen dinleniyorsun ya. Bak ben diyorum ki bir de besin alırsan üstüne yemin ediyorum var ya kendine gelirsin ha. Karbonhidrat lazım, protein lazım.
Yani...
Kahvaltıya gidelim mi?
Ya sen niye en başta söylemen gerekeni sonda söylüyorsun?
<laughs> Ya huyum kurusun ya. <laughs> Gidiyor muyuz kahvaltıya?
Olur, gidelim hadi.
Vallahi oldu bir iş ha.
Ne diyorsun Alper?
İç ya. Arkadan biri selektör yaptı da ona tutuldum vallahi. Ne bakıyorsun lan? Allah Allah.
Toz çıktı abi.
Geliyorum kardeşim.
Alper yeter. Masada boş yer kalmadı.
Bir müsaade eder misin ya? Bir şey deniyorum yani.
Hmm.
Hmm. Hmm. Olmuyor ya. Olmuyor. Yok peynirli de olmuyor yani. Tutmuyor yerini.
Ne diyorsun Alper? Sabahtan beri bütün börekleri yedin.
Onu arıyorum ben. Hiçbiri senin kadar güzel değil. Şey ya hayır. Börek yani. Hani börekten şey ettim. Yani e, e, senin böreğin kadar güzel değil anlamda söyledim.
Sen ne zaman yedin ki benim böreğimi?
<laughs> Doğru e, yemedim. O zaman ben senin böreğinden yiyeyim bir tane.
Ne yapıyorsun Alper ya? Ay artık yiyemem ben bunu.
Aşk olsun ya. Ne yaptım ki ki yani?
Sen bana mı yürüyorsun Alper?
Yo. Nereden çıkardın ki canım?
Hmm, umarım dediğin gibidir. Çünkü biz seninle sadece mesai arkadaşıyız.
Tabii canım arkadaşız.
Hem ben senin gibi zaten cıvık adamları sevmem.
Bak bu kırıcı oluyor ama ha.
Kalkalım artık ya.
Olur kalkalım kalkalım. Hesabı ödeyeyim. Hesabını ödeyeyim ben hesabı. Hesap ne kadar kardeş? Hesabı ver abi. Ver hesabı. Nerede kaldı bu ya?
Vallahi bir saattir buradayız, gelen giden yok.
Özel görevler böyle oluyor Nurcancığım. Saatlerce bekliyorsun.
<laughs> Ben de dün başladım mesleğe zaten. Böyle işleri hiç bilmiyorum.
Yani tabii biliyorsundur canım ama... özel bir ekiptesin şimdi sonuçta. Benim kaçıncı operasyon bir bilsen.
Kıdem mi basıyorsun, flört mü etmeye çalışıyorsun? Ne yapıyorsun sen Alper?
Yok ya, ekip hakkında bilgi diyelim.
Sağ ol. Yeteri kadar bilgim var benim. Ben bir lavaboya gideyim.
Kardeşim bu kız felaket, hiç bulaşma. Beni dinle.
Hiç de öyle durmuyordu. Çıtı pıtı bir şey.
Hı, kapak ustası çıktı yemin ediyorum var ya. Hiç bulaşma, beni dinle.